Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'a girmemiştim. Hemen dükkanda hediyelere bakın. Bir de bir tane daha hesap var. İlk önce hiper şarjlardan başlayacağım. Cordelius istiyorum ya. Penny deme ya. Bir tane daha. Hocam. Neyse tamam. Sıkıntı yok. Şunları alalım. Bu arada ben ne alacaktım? Unuttum. Şimdi şu 6 tane. Destansı ol lan bari. Lan son. Efsanevi. Ananın. Neyse. Aa, bu son değil miymiş? Üst üste iki tane efsanevi. Üst üste. Şakasın. 4 tane hiper şarjım oldu ya. Hadi sarı diğerleri. Bundan efsanevi yazması imkansız gibi bir şey. İki tane çıkarttım zaten. Çıkmaz artık. Anca gizemli destansı. Ender de çıkar. Evet arkadaşlar. Evet, dediğim gibi çıkmaz çıkmaz, imkan yok. Hızlı hızlı açıyorum bu arada. Bak bak. Açamadım öyle. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar diğer hesaba geçtim. Tabii ki de Feng'im var. Şu 1000 altını almıştım. Bence bu sefer şu Mike'ı alalım. Hızlı hızlı. Hiper şarjlar. Bundan Feng'i çok istiyorum. Tekte çıkar mı? Primo. Hadi lan bir tane daha. Bismillah. Ya. Melodi. Şunu orta parmak çekiyormuş gibi gözüküyor. Neyse açıyoruz 6 tane. Efsanevi çıkar mı? Şaka. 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 Full melodiya. Son. Bir tane daha. Şimdi bitti. Hadi 10 tane.
Bunu taktikle açacağım. Bu taktik illa bir kademe arttırıyor. Bakın. Arttırdı gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bak. Şu sağ köşeye tıklıyorsunuz. Sol köşeye, üste, alta. Böyle tekte efsane çıkar. Destansı. Hızlı hızlı açayım. Hızlı sanki güzel hızlı. Abi. Evet arkadaşlar, bir dahaki videolarda görüşürüz. Bay bay.